Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışı 19 Mayıs 1919. Samsun'da Rum çeteleri ve Türk halkı arasında meydana gelen çatışmaların sonlandırılması için Osmanlı hükümeti tarafından Mustafa Kemal görevlendirilmiş ve kendisine 9. Ordu'nun müfettişliği verilmiştir.
Haydi, haydi.
Bunun üzerine müfettiş görev bölgesinde Bandırma vapuru ile ulaşmış ve bir hafta boyunca Mantıka Palas'ta kalmıştır. Bu süreçte bölgede meydana gelen çatışmaların sebebini araştırmış ve işgalcilere karşı bizzat Türk direniş örgütlerinin kurulmasında etkin rol oynamıştır.
Anadolu'ya bir güneş doğdu. Şahlandı, ayaklandı halk, düşmanı boğdu.
Samsun'a çıkmasının altında yatan sebepler: milli mücadeleyi başlatmak ve milli egemenliğe dayalı bir devlet kurmak istemesi. Samsun ve çevresindeki Türk direnişinin daha örgütlü duruma getirmek istemesi. İstanbul'da kalarak vatanın kurtuluşuna katılmasının olanaksız olması. İstanbul hükümetinin vatanın kurtuluşu için hiçbir eyleme girişmemesi.
Sen de katıl arkadaş, durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş.
Sonuçta Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuna giden yolun ilk durağı kabul edilen bu olay, Türk tarihindeki dönüm noktalarından birisidir. Şark meselesi adı altında yok edilmek istenen Türkler için 19 Mayıs 1919 günü milli bağımsızlığa, çağdaşlaşma ve demokratikleşmeye giden yolun ilk adımıdır. Türkiye Cumhuriyeti'nin doğum günü olmuştur.
Tüfeklerde düşmana yetmez.
Bugün en büyük bayramdır. Kutlu olsun. Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir.
Bundaki muvaffakiyeti Türk milletinin ve onun değerli ordusunun bir ve beraber olarak azim borçluyuz. Fakat yaptıklarımızı da kafi göremeyiz. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyet ve azmindeyiz. Yurdumuzu dünyanın en mamur ve en medeni memleketleri seviyesine çıkaracağız. Milletimizi en geniş refah, vasıta ve kaynaklarına sahip kılacağız.
Tüfeklerle düşmana yetmez. Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş.